Burada geldiğim zaman uğrarım bana. Dur yavrum, pis yol değil mi? Gel ben seni bir öpeyim bana. Şu güzel yüzünden. Ya güzel yüzünden bir öpeyim. Öpemedim lan. Anamı. Ya ne diyoruz? Kukuruku. Bak.
Büyüyünce oğluşa göstereceğim bunları dedesi.
Ha, bak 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 ikimizi resim çekiyor.
Resimler video çekiyor, sesli kayıtlı.
İyi. Anam, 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 anam. <laughs> Gel lan bir öpeyim. Bir şuradan, şuradan, şuradan. Güzel yüzünden şu. Oh. Canım benim.
Gürsel cüp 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 alacağım dededen yazın.
<laughs> Oğluma her çeşitten vereceğim. Hangi renkleri seviyorsun sen? Kırmızı. Kırmızı da güzel, yeşil de güzel. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Yakan batıyor. Keşke yazın gelseydik oğlumla burada daha güzel. Değil mi?
Hadi bana el sallayın ikiniz de bakayım.
Hadi. Vay vay.
Gürsel bana bakarak, bana bakarak.
Ama babaya bakarak, babaya bakarak, babaya bakarak hadi lan.
Bana bak ama. Bay bay.
<laughs> Güzel.
Sallayın, sallayın, sallayın. Sallayın, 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 sallayın.
Ama bir de horoz gibi ötelim hadi ikimiz. <clears throat> Hadi. Bak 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 nasıl yapıyor bak. Ürü. <laughs>
Hadi bir el sallayalım. Bitti.
Aç.